Su orucu yapıyoruz. Bakalım kaç kilo vereceğiz. Su orucunda sadece sıvıyla besleniyoruz. Göbeğe bak. Birinci gün kilom böyle yüz iki kiloyum. İlk gün gayet güzel geçti. Hiçbir sorun yoktu. Bol bol su içmem gerekiyor. Her dakika su içtim. İkinci gün dışarıda çok işlerim vardı. Çekimler falan. Gayet hiçbir şey hissetmedim ama gece uyuyamadım. Çok yorgunum, çok açım. İlginç bir şekilde uyuyamıyorum. Üçüncü gün biraz enerjim yerine geldi ama yine de sigorta şişirmesi ağır hasarlı araba gibiydi. Dördüncü gün çekimler vardı. Yine nasıl geçtiğini anlamadım ama beşinci gün
Artık dayanamıyorum açlığa.
su içe içe bir hal olduk. Sekizinci gün salonun ortasında bayılmış mıyım, uyuyor muyum, ne yaptım belli değil. Dokuz günde toplam iki damacana su içmişim. Ve geldik onuncu güne, herhangi bir problem yok. Enerjik uyandım, göbeğim gitmeye başlamıştı. Bakalım üçüncü bölümde nasıl olacak?
Bakalım kaç kilo vermişiz? Enerjim sıfır. doksan üç kiloyum diyebiliriz.
on günde tam dokuz kilo vermişim. Bu diyetin amacı tamamen sıvı beslenmek. otuzuncu günde kaç kilo olacağım çok merak ediyorum. İkinci bölümde